D D P'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Yalın ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Survival Games oynuyoruz. Survival Games dört haritası, Survival Games dört haritasındayız arkadaşlar. Ee, bu arada beğenirseniz kesinlikle like ve yorum atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki like ve yorum atarsanız beni mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi oyunumuz başlıyor. Ortaya gidelim arkadaşlar. Hemen ondan sonra hangara gidip konumdan bahsedeceğim arkadaşlar. Konum yeni skinim ve e, yeni server arkadaşlar. Ee, oha, iki tane diamond çıktı. Tamam, hemen hangara doğru gidelim arkadaşlar şöyle. Biraz lag da var galiba. Şu inşaata gireceğim bir. Evet, inşaattan eminim ki bir kılıç çıkar yani. Hop, şuraya gidelim arkadaşlar. Ee, artık böyle bir serverda çekiyorum arkadaşlar. Server'ın ismi UnioCraft. Ee, ama sadece Survival Games server'ı, yani Survival Games çekmek için bu server'a gireceğim arkadaşlar. Yani artık Survival Games videoları bu server'dan gelecek. Ee, onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Hemen şuradaki chest'te bir alalım. Hop, tamamdır. Hop, al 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 şunları. Tamamdır, şunu giy. Tamam, şimdi şöyle gidelim. Aa, oradaki chest'i almayı unuttuk arkadaşlar. Burada mesaj sesi de geldiyse üzgünüm yani. Ee, şu an kısamam. Ee, şuradaki chest'i alacağım şimdi. Evet, kılıç çıktı, iyi oldu yani bu bizim için. Şunları at bakayım. Ee, Steam'imiz olsaydı Diamond kılıç yapardık ortadan ama yok yani maalesef. Neyse, gidelim bakalım. Şimdi ee, yeni server artık burada çekeceğim artık. Neden burada çekeceğim? Çünkü artık arkadaşlar ee, M C S G, M C S G'de çekmeme şeyim e, çok fazla M C S'de çok fazla hack ve makronun olması arkadaşlar. Gerçekten artık M C S'den nefret eder duruma geldim. Bir iki oyun denedim, çıkmadı yani e, oyun falan. Yani orada oyun artık yani oyun kazanmak neredeyse mümkün değil yani jitter falan yapıyor yapıyorsanız mümkün de. Ya jitter falan yapamıyorsanız yani mümkün değil. Ben de e, jitter e, aslında yapıyorum ama P V P'de kapışırken daha çok block hit yapıyorum arkadaşlar. Şu adamı da kesersek iyi olacak yani. Evet, kestik. O adam da stick de çıktı. Tamam. Şimdi ortaya gidip ee, evet, orada adam geliyor. Adam gelme. Gelme bak. Vallahi gelme. Evet, o adamı da nasıl keseceğiz şu an bilemedim yani. İnşallah o da bizi bırakır. Ee, diyorum şuradan tekrar boostumuzu alalım şöyle. Hop, şuradan al tekrar, tamamdır arkadaşlar. Adam bayağı geride kaldı yani. Tabi bize göre. Ee, adamı şöyle. O adam ne yapacağız ya? Seti de benden daha güzel yani arkadaşın. Neyse, şöyle ilerleyelim bakalım, belki kesebiliriz yani adamı. Hiç belli olmaz. Çünkü burası Survival Games yani. İlerleyelim bakalım. Allah, takıldım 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 takıldım. Ani dönüş.
Hadi. Hadi hadi. Ve yes be, kestik arkadaşlar. Kestik adamı da kestik yani ani dönüş yaparak. Bu ani dönüş de gerçekten çok işe yarıyor arkadaşlar ya. İyi bir şekilde adamı kesebildik yani gerçekten. Ben bir ara <laughs> öldük sandım yani. Neyse şu ekmeği de yiyelim bakalım. Şimdi gidip ortadan diamond kılıç yapalım arkadaşlar. Durumumuz gerçekten çok iyi. Diamond kılıç yapınca da çok daha iyi olacak yani. Şöyle gidelim bakalım. Bir tane adam yay var mıydı bilmiyorum envanterimde. Göremedim orasını. Şöyle yapalım. Evet tamam yaptık. Diamond kılıcımıza adam falan da gelmiyor. İyi ya, şu an durumumuz bayağı iyi arkadaşlar. Dediğim gibi artık <coughs> Survival Games videoları bu serverdan gelecek arkadaşlar. Böyle bu serverda Survival Games çekeceğim yani. Ee, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Benle video çekmek istiyorsanız aşağıya Skype adresinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yani video video çekebiliriz beraber. Ve ben de buradayım yani arkadaşlar Survival Games çekerken. İsterseniz de bu server'a gelebilirsiniz yani. Belki beni görürsünüz yani. Ben burada Survival Games oynuyor olabilirim. Ee, hemen şunu şöyle yapalım. Yayı şuraya alalım arkadaşlar. Şunu da şöyle alalım. Tamamdır, durumumuz mükemmel. Şimdi adamları bulalım arkadaşlar. Ee, şu pusulalardan da çıkıyor ama pusulalar adamların yerini göstermiyor. Direkt doğduğumuz yeri gösteriyor arkadaşlar. O yüzden ee, adam bulmak yani M C S'deki gibi rastgele denk gelirse artık savaşıyorsunuz yani. Ee, şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Ee, biraz ortanın o taraflara gitmek istiyorum. Belki oralarda adam vardır yani. Şöyle sürekli F beşte yapayım da geçen videoda arkalandım yani. Öldüm. Çıldırdım böyle videoda. Şöyle gidelim bakalım. Uf, adam adam yok etrafımızda. İnşallah da olma yani çok güçlü biri denk gelmez. Gelirse de keseriz diye düşünüyorum ya. Okumuz var mı bizim? Okumuz yok. Orası kötü biraz. Ama olsun yani. Sıkıntı da yok yani. Her şey yok değil sonuçta. Diamond kılıcımız var. Şöyle ilerleyelim. Orada adam mı var? Bakamadım çok iyi. Şöyle bakayım. Yok. Yok yok tamam. Arkama bakayım. Bu e, bu yukarıda gördüğünüz de arkadaşlar bu Spectate değil. E, ismi falan da yazıyor yani. Onu hiç kimse takip etmiyor arkadaşlar. O hack koruma sistemi. E, hack açarsak makro basarsak diye e, o bizi takip ediyor. Hack veya makro basa hack açarsak veya makro basarsak da direkt kickliyor veya banlıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Bunlar robot gibi bir şey yani üstünüzde böyle herkesin üstünde var. Zaten sağ, sağda da gördüğünüz gibi izlenen izle, izleyen yani sıfır diyor. Ee, onu da buradan söyleyeyim yani. Şu gereksizleri atmak istiyorum artık arkadaşlar envanterimde yani boşa yer kaplamasın. At abi şunları. Tamamdır. Tamam şimdi oradan nasıl geçeceğiz acaba? Tamam geçtik.
Of, iyi oldu arkadaşlar böylece yani atmış olduk envanterimizde. Şuradan hemen şu tavuğu yiyeyim ben. Evet, yemek var mı? Yemek yok. Yemeğimiz az yani. Çok fazla yemeğimiz yok. Ama yani iyi karın doyuran yemekler var yine de. Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Ee, yeni, yeni skinimi de görmüşsünüzdür zaten oyunun başında yani. Ee, kendi öbür eski skinimden editlediğim bir skin yani arkadaşlar. Orada adam var. Adam gördüğüm gibi oldum yani. Evet, adam yok gal galiba, evet yokmuş. Adamlar nerede onu da merak ediyorum yani gerçekten arkadaşlar. Ee, şöyle ilerleyelim bakalım. İnşallah karşımıza da bir adam çıkar ve onu rahatlıkla keseriz arkadaşlar. Şöyle gidelim, burada bot kill yeri falan var. Evet. Burada birçok YouTuber'ın bot kill efsanesi falan da var yani. Ee, arkadaşlar de dediğim gibi de yani ee, bu videoya kesinlikle e, like at, at, atmanızı istiyorum yani arkadaşlar. Artık like'larımız ve izlenmelerimiz bayağı düştü. İlk videom altmış beş bine izlenmişti arkadaşlar. Abonemiz de seksen dört müydü neydi? Şu an hatırlayamadım tam. Ee, şey yerleyelim bakalım. Dediğim gibi yani like atmayı kesinlikle unutmayın yani beni çok mutlu etmiş olursunuz. Like atarsanız diğer diyorum. Şöyle ilerleyelim bakalım, durumumuz da bayağı iyi gerçekten. Karpuz yiyeyim. Tamamdır. Şu evin tepesindeki chest yok, şuradaki. Açayım şunu. Evet, hiçbir şey çıkmadı, onu almışlar büyük ihtimal. Şöyle ilerleyelim bakalım. Adamlardan e, solo S G'deyim arkadaşlar. E, serverda da solo S G, team S G diye ayrılıyor yani. Şey ayrılıyor. Survival Games kategorileri ayrılıyor arkadaşlar. Adam var. Adam var. Selamünaleyküm. Evet, <laughs> kestik adamı da böyle rahatlıkla. Tamam. Tamam ya. Bayağı iyi yani şu an durumumuz arkadaşlar. Evet. üç kişi kaldı. Yok. Dur be. Evet, şöyle ilerleyelim bakalım. Şunları da şuraya boşaltayım be. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Bir demir attım yanlışlıkla. Ama olsun, zaten Fry'ın setiz yani. Ee, çakmağımız da tam arkadaşlar böyle. Şöyle ilerleyelim bakalım. Şuradan ee, çakma şey çakmak diyorum. Şimşek sesi şu taraflardan geldi yani. <coughs> Onları duydum yani. İnşallah doğru söylüyorumdur. Ben de evet, adam aşağıda. Adam aşağıda bir yerde.
Adamlar aşağıda asıl. Evet, adamlar kapışıyor. Evet, biri öldü arkadaşlar. <laughs> Şimdi deathmatch başlıyor. Bakalım inşallah oyunu da kazanırız yani. Rahatlıkla diyorum ve evet, deathmatch başlayacak birazdan. Adam e, sanırsam aşağıdaki e, kanalizasyon yerinde arkadaşlar. İnşallah da onu alırız yani. Şimdi şuraya şöyle durayım, belki adam ortaya gider. Ortaya giderse de arkalayabilirim adamı. Ama benim okum çok az gerçekten arkadaşlar. Evet. Adam burada. Adamı deathmatch başlamadan kesebilir miyiz acaba ya? Yok, kesemeyiz, adam gidiyor, ilerliyor bizden yani, kaçıyor. Tabi ben de korkmuyor değilim yani, kaçıyor falan da adamın durumu belki iyidir, keser falan bizi. Şimdi deathmatch'te her şey belli olacak zaten. Bu arada şurada altta da leşler falan yazıyor yani. üç kill almışız gördüğünüz gibi. <coughs> Altta yazıyor hepsi. Şimdi devam edelim bakalım. Hadi inşallah adamı da alabiliriz diyorum ve evet, adam adamın durumu iyi ve oku var arkadaşlar. Buna yenilebilirim. Yenir, yenilirsem de sıkıntı yok yani. Video atacağım. Videoyu atacağım. Dediğim gibi arkadaşlar. Ee, neyse ya. Gel hadi dal. Dal bana. Hadi. Hadi. Abi. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Sakin sakin sakin. Gapple yemek istiyorum arkadaşlar gerçekten. Gapple yersem benim için daha iyi olacak yani. Adama da orada bayağı bir vurduk yani. Orası da iyi oldu yani. Şimdi canımız da regenlendi bakalım. Ne olacak? Okumuzun olmaması e, ekstra avantajsızlık yani. Adam şimdi bir şey craft ediyor şu an. Evet. Adam diamond kılıç yaptı. Abi, öl. Öl ve <laughs> G G. Evet, adam çok komik bir şekilde öldü arkadaşlar. Şöyle şunları falan da atalım yani şuradan. Neyse arkadaşlar, e, videoyu kesinlikle beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve